Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Samet'le PUBG oynuyoruz. Niye gülüyorsun lan?
Git.
Samet.
Evet arkadaşlar, bugün go go go.
Samet bir önceki videoda osurduğu için sildik o videoyu. Gerizekalı.
Evet arkadaşlar, bir şey yapıp geliyoruz. Geliyoruz. Arkadaşlar mevzunun içinde tam bayağı amına.
Lan sık.
Arkadaşlar çok güzel aksiyonla başladık. Ananı
Ya bir ayakta dur be kardeşim.
Ananı seks yapayım.
Sen benim seks oyuncağım. Ananı sikeyim. Orospu çocuğuna bak.
Okul arkadaşlar. Okul. Arkadaşlar Mertcan size bir şey diyecek.
Hepinizi çok seviyorum. Samet'i de götüne koyuyorum.
Arkadaşlar çabuk abone ol. Abone ol.
Çabuk abone oluyorsunuz arkadaşlar. Sen düzgün söyleyemiyor musun?
Dur dur. Bak şimdi burada dur.
Manyak.
Dur dur. Abone ol. Orada abone ol tuşuna bas. Oldu mu? Hadi devam ediyoruz.
Like at. Like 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 like.
Abone olsanız daha iyi. Hepsini yapın.
Hepsini yapın. Samet'e bakmayın. Samet'in götü küçük. Sen niye osurdun lan?
Hoca niye? Arkadaşlar benim sesim gelmiyor. Ben Tokilerden okula gidiyorum şöyle. Oğlum okul daha iyi. At var mı? İnşallah at vardır değil mi? Söylememize gerek yok. Can hemen alındı. Ağzını aç bir kere, dolu olma. Arkadaşlar ben ses kasamadığım için bok gibi oynayabilirim. Arkadaşlar ilk win videomuz çok güzeldi. Mertcan'la biz çok eğlendik. Arkadaşlar bir vs atmışız. O videoyu çok güzeldi. O videoyu izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz. Kim daha iyi oynuyor arkadaşlar. Şimdi ama şimdi yapsak ben yenerim arkadaşlar. 4 parmağa geçtim. Onda kaç parmaktım?
Gel lan atak.
Gel lan ne? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ses kesiliyor. Evet arkadaşlar az önceki sesten dolayı çok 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 özür diliyoruz. Ben gideyim burayı lootladık. Ben at bulacağım ya. At yok mu? At!
At yok mu yine?
Arkadaşlar ben Samet ot. Samet'e kırbaçlıyorum ben.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Etrafa bakalım. Burada at var mı ya? At. At yok. Burada olma. Burada at olması gerek. Ben at aramaya devam ki. Araba bulayım bari. At yok. Ha, buggy var. Buggy de severiz. Bak.
Hayırdır la? Sana hayır. Ben de öldüm.
Ha sen de öldüm. Yanla yanla. Gülüm. Balım. Ben sana yandım. Ben sana kandım. Mertcan arkadaşlar çok kötü şeyleri yapıyor.
Dans ediyorum. Dans.
Dedi ki çok güzel hareketler bu. Ana Mertcan atla. Geliyorum. Onun ağzına
Samet. Samet.
Efendim.
Bizi rezil etme. Sıçarım ağzına.
Ağzına Atla.
Atla beyim.
Bebeğim gel bir locodayız. Esper. Aman Allah'ım canım gidiyor.
Ne la? Hayırdır? Hayırdır? Oğlum Samet düzgün sürsene şu arabayı.
Aha adam şurada da var. Aha. Diğeri nerede? Bunu çek. Tamam ben çektim bile. Tamam diğerini de çekek. Arkadaşlar görüyorsunuz her şeyi çekiyoruz.
Manyak orada da var mal.
Tamam şunu çek bak bu kaldırmayı götürüyor. Çek şunu. Diğeri nereye kayboldu?
Ha şurada. Ne kadar yamuk geldik ya.
Yanlayayım mı arkadaşlar?
İyi anlama abisin.
Aha!
Anlama demedim mi sana?
Nereye gidiyoruz? Optimus'a mı? Sıkıldım buradan ya. Başka yerler. Bak şu arkadaşlar.
Adam bulak adam biraz.
Hem geziyoruz işte adam arıyoruz. Pochinki'de bakarız birazdan. At arıyoruz.
Böyle Optimus Prime daha gelmemiş.
Oraya.
Nereye gidiyorsun?
Buralarda at arıyoruz. At. Burada birisi var mı? Burada olması gerek.
Ben bu araba gitti. Bunun benzini bitiyor. Benzin veya şey bulup geliyorum ben.
Lan burada Mirado var. Bu Mirado'ya binek.
Buggy'yi değiştirmek istiyorsun. Buggy mi bu mu?
Buggy.
Uç.
Samet iyi oynuyor. Senin de ağzına sıçar.
Yarı firavun.
Firavun.
Alıyorum.
Ama yarı firavun. O dürbün bana geldi değil mi? Aa. Sen bunu markette alıyorlar ha. Bunu markette alabiliyorsun. Sana alak mı?
Bakayım tipine. Hanım eski şeyim daha iyiydi. Eskisini giyeceğim lan.
Ben Mirado'ya oynuyorum.
I got supplies.
Ay Castle.
Devam. Gel ben de atlayayım. Bunun benzini bitti.
Gel bebeğim, hocadayız.
Arkadaşlar sıkıcı buralar biraz sıkıcı ama Optimus gelsin. Gelmiş lan. Optimus'a mı gidiyoruz? Dayı kurban. Dayı kurban. Ne Optimus kill geldi ha.
Hemen Optimus'a doğru gidiyoruz.
Mega'ya gidelim. Mega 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 mega.
Optimus, Optimus, Optimus.
Megatron. Soldan gidersen sevinirim.
Ana.
İn şu arabadan.
İnmeyeyim.
Ben kullanacağım seni. İn.
Bu niye bu ayarlar gitti ya bizdeki?
Ya arkaya bindim hadi bak öne geldim. Arkadaşlar bakın şimdi Mertcan'a. Delileceği bir şey yapacaktım da yokmuş flash bombası.
Sana da hiç ağzının içine işerim direkt.
Bir bakıyoruz ortalığa arkadaşlar. Bir şey yok mu lan?
Nasıl da arabasıyız ya.
Aha mükemmel.
Hay maması dışında kaydar maması dışında.
Mükemmel mükemmel. Arkadaşlar 8 dakika olmuş.
Aykut Elmas. Ananı avradını. Sen biz bunu çarpa çarpa canını çok azalttın.
Amına koydun. Ben süsledim keşke.
O çatıya çıkarsam müthiş. Şuradan.
Lan almış da.
Çok iyi. Neyi?
Optimus'u.
Anlamışlar lan. Biraz şimdi. Arkadaşlar biraz sıkıcı oldu biliyorum. Şurada araba vardı. O Toros.
Toros Toros.
Mertcan'a sürpriz yapıyoruz arkadaşlar, Toros.
Sen Toros'u getirene kadar amına koy.
Bakın arkadaşlar. Lan Toros. Toz dolabı arkadaşlar bu. Kışın toz dolabı. Yok. Kışın buzdolabı. Yazın toz dolabı değil mi Mece? Lan Toros almışlar ha. Hey atla atla almışlar.
Yo, almamışlar.
Pusuysa.
Pusu yapmışlar ama.
Sikim mi nerede? Orospu. Aldın mı gel. Dur dönüş.
Dönüşmeyeceğim lan.
Megatron'a gideceğiz. Aa, Megatron'u almışlar.
Gel lan buraya.
Saci faci vi vi. Ve ben de geleyim de senin üstüne çekiyorlar ya. Mal öldü.
Onu çeksene sana.
Çekeyim mi?
Hı hı.
Yumrukla. Arkadaşlar bakın şimdi. Aman kodum. Seni sikemezsem ben rahat edemem. Arkadaşlar az önce bana küfür etti, ben size göstermedim.
Küfür etti lan sana.
Kasma amına kodumun oyunu.
Buton ayarlı yapmaya çalışıyoruz şurada. Bir susun ya.
İn ben süreyim.
Yo.
Amına kodum ben süreceğim. Ben çabuk dönüş, bak ben öleceğim. Mertcan.
Ne var Samet?
Ha beni beklesene.
Kaykaya düşünsene malak.
Kaykayın süresi yok.
Onu nasıl kasma lan?
Kasıyor. Adam adam. Evin içine mi girdi?
Evet.
Hangi ev?
Abi.
Orası.
Aldım aldım. Git leşini çek oradan.
Aha lan Optimus bana da. Megatron bana doğru geliyor.
Megatron geliyor. Ben sana söyledim ya. Mermi depoluyorum ben bol bol arkadaşlar, görüyorsunuz Berkcan'a yardım ediyoruz bizi. Biz çok güzel bir kardeşiz değil mi kardeş? Ay en sevmediğim üçlü.
Gel lan Optimus buraya.
Ha beni bekle. Geliyor mu?
Yo.
Sen git yanına.
Dur ben böyle biraz durayım şurada.
Sıkarım. Kafana sıkarım.
Sen mallık yapma.
Bir kere sıkayım hadi.
Yok Samet, Samet bak o şeyin yanına, Megatron'un yanına gidiyor.
Ha ben.
Gel Samet sen de amına koyayım.
Beni bekleyecek mi? Arkadaşlar beni. Beni unuttu. Kimse istemiyor beni. 1 2 1 2.
Duygu sömürüsü yapmayın.
Arkadaşlar bizim yarı parmaklık alıyoruz arkadaşlar.
Adam var.
Siktim.
Ya canımı götürme götürme mal.
Bir tane daha var.
Lan şeyi öldürmüşler.
Kime? Sikti benim.
Optimus'u. Megatron'u öldürmüşler ha.
Git sonlandı.
Sana oha lan etkinleştirdiler gene.
Yo etkinlik.
Geliyor.
Mete sen gel. Sen gitme. Canın yok. Seni tekte alır. M200 mü? Mete beni bekle. Çok güzel bir şey olacak.
<gasps> Birisi tavalıyor Fatoş.
Kimi?
Gel lan buraya.
Benim leşim bir anda leş geldi lan.
Samet gel. Onun bana da gelmesini bekliyorum.
Bekle Mete, senin canın da yok. Ve ben pusayım mı bir yere kaykayla? Sen neredesin? Gel hele Mete. Bak sen şurada dur. Burada savaşı yapın. Sen her zaman şu hangar var ya, onun üstüne çıkacağım ben şimdi. Kaykayla. Arkadaşlar plan yapıyoruz. Ay ben kayıtta olduğumuzu unuttum.
Bu kaçıyor lan.
Nereye kaçıyor?
Şu canım da olsun da kovalayacağım onu. Samet gel kovalayak.
Ben tamam iyi bir şey arabaya dönüş.
Sen 27 kişi kaldı. Koş koş koş.
Tamam arabaya dönüş. Ne geçtim lan? Hadi. Ben yanlarında bir yerde beni indir. Yakınlarda.
Tüh senin amına. Ya son bu incecik şey Optimus Prime'ı nasıl tutuyor lan?
Bilmiyorum. Ben yanlış gidiyoruz.
Yo doğru gidiyoruz malak.
Onu bıraktılar lan. Arkadaşlar görüyorsunuz, bırakmışlar işte.
Drop'a gitti o. Tamam, beni bırak. Dur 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 dur.
Çık hadi.
İnmiyor arabadan, inmiyor. Megatron'u gördüm. Mertcan dönüş.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar, dövüş izliyoruz. Tabii ben Optimus'tan. 150 mermim var Mertcan. Yardım.
Ya et sıksana mal.
Oğlum yaklaşıyorum şu an. Onu sana sıkacağım diye korkuyorum. Artık alırsın canını bitirdim. İndir.
Samet o yerdekini çek, bak bir tane şey var.
Gücünü çek burada.
Adam var.
Ben sıktım lan. Adam var da. Adam çok arkadaşlar. Adam var.
Ya hadi ya.
Ananı sikim. Ve ben kendimi kurtarırım. Sen onları indir. Mez canın yok ha. Seni bitirirler. Orospular. Arabayla kovalıyorlar seni. Mete kaç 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 kaç. Canım bitici. Canını bitirirlerse ben maksimum modu açarım. Sen kaç. Ben bunlarla savaşırım. Arkadaşlar. Abim için savaşacağım. 6x. Amına koyayım buna tak. Neredesin lan? Piç.
Oğlum can da dolmuyor ya.
Orospu senin baydığın kişiyi kaldırıyor. Ananı sike.
Samet dur. Samet şimdi ağzına sıçtım onların ama.
Öldük arkadaşlar.
Hadi lan sen de iyileş.
Arkadaşlar izliyor. Arkadaşlar Mertcan şuraya gitsin, biz hemen şey yapalım.
Şurada.
Özür dilerim, açmayı unuttum. Abim intikamımı aldı. Bir kişi daha olmaz ki arkadaşlar. Arkadaşlar işte çok az kişi kaldı. Win alacak abim bensiz. Abime sıkıyorlar.
Nereden sıkıyorlar la bana?
Bilmiyorum, uzaktan. Aa şey çatıda arkadaşlar, çatıda gördünüz.
Ana gördüm.
Tam aksiyon dolu arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda izliyoruz. Haydi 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 haydi. Haydi. Mertcan bak hele bir şey yapayım mı? Mertcan. <laughs> Bak hele. Abime bir şeyler deniyorlar arkadaşlar. Abi sikeceklersin. Çok sırasım geldi. Bekle. Arkadaşlar abim konuşur size.
Arkadaşlar. Bombalıyorum adamı.
Ay oh. Evet arkadaşlar. Abim indirmiş adamı.
Ulan daha indirmedim. Çatıda orospu.
Çatıda mı? Ne demek çatıda? Hani indirmiştin? Bomba.
İndirmedim.
Bom. Ay Fediko çiftçi vay. Çata bata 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 vay. Öldü abim.
Senin amına koyayım. Senin o çatıda olan şeyinin de amına koyayım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kapanışı abim yapmak ister.
Evet arkadaşlar, iyi oynadım. Samet hemen öldü. Ama Samet benim için öldü bir nevi.
Evet
arkadaşlar, güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Biz sizin için bu şey videolar çekiyoruz. Bizim emeğimizin karşılığını verin lütfen. Ya abone bir beğeni isteriz arkadaşlar sizden. Başka bir şey istemeyiz. Hepiniz görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.